Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobilciler yetmiş dörde hoş geldiniz. Ben Yasin Çelik. Bugün size Turkcell'in hediye iki gigabayt kampanyasını tanıtacağım. Yani göstereceğim nasıl oluyor diye. Başlayalım. B I P'e giriyoruz. Daha girecek bu. Neyse girdi bu. Tamam. Siz girdiniz. Keşfete tıklıyoruz buradan. Burada G N C diye bir yer var. Bunu tıklıyoruz. Burada takip et yazar ya da takip ediyorsanız takipten vazgeçin. Şöyle yapalım. Hadi lan. Takibi bırak diyoruz. Yani takip ediyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Takip et diyoruz. Ve size şöyle bir şey geliyor. Hiçbir şey yap iki G B kapı tıklıyoruz. Gönderiyoruz. Böyle bir mesaj geliyor. Siz buradan açın böyle. İsterseniz fotoğraf çekin, yollayın. Bir on beş yirmi dakikaya iki gigabayt gelecek size. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.